Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadami olarak bilinirim. Otların, şifalı bitkilerin, tıbbi bitkilerin, meyvelerin kimyasal yapılarını incelerim. Bu kimyasal yapıların bizim bağışıklığı yükseltme ve bizi iyileştirme ile ilgili yapılmış olan araştırmaları incelerim. Buna bağlı makaleleri yoğun olarak okurum. Bugünkü konumuz antiviral dört tane çay önermek. Bu çaylar bizim Sağlık Bakanlığımızın önerdiği bütün önlemleri almamıza rağmen maskedir, hijyeniktir. Bunu aşıp bize isabet edecek ya da etmesi muhtemel virüslere karşı bir vücudumuzu biyolojik sigortalayacaktır. Burası çok önemlidir. Bu çayın amacı budur. Bazen videolar seyrettim. Bu e, virüsle ilgili dalga geçen o kadar çok video var ki bunlar dört beş milyon izleniyor. Dominant hale geliyor. Öyle olunca bilimsel e, içeriği olan e, videolar, sağlıkçıların yaptığı videolar bu genel kavramın altına düşmüş oluyor. Bu arada aslında YouTube'un da e, algoritmasının birazcık bir hatası var. Şunu söyleyebilirim. İzlenme anlamında yani çok eğlenceli, bilinen videoların öne çıkması gayet güzel ama küresel bir salgındır. Dünyamızı kitleyen bir doğa olayları durumunda aslında e, YouTube algoritması tamamen değişmesi lazım. İnsanların sunduğu bilgiler, bu videoların altındaki açıklamalar, anahtar kelimelerle eşleşerek, bilimsel verileri çekerek hangileri daha çok eşleşmiş ve doğru ise o bilgileri öne çıkarması lazım. Ama güzel zamanda yine diğer eski kategorisine dönmesi lazım. Ben bunun için çok öneriyorum. Bununla anlamda bir bu çayı vermeden önce neler yapılmış diye bazı videoları seyrettim. Bu koronavirüs patlayınca o kadar çok bitki çayı var ki incir yaprağından dut yaprağına kadar onu karıştırın, bunu karıştırın, şu macunu yapın ama esas sorun şu. Niçin o bitkiyi kullanıyoruz? O bitkinin özelliği ne? Neden o kullanıyoruz? O bitkinin farmakolojik yapısı ne? Bununla ilgili ipucu çok fazla yok. Ben şunu söylüyorum. Doğada antiviral olarak yüz on beş tane doğal antiviral vardır. Bunların yapıları çok güçlüdür. Bazen bir bitkinin yapısındaki bir kimyasal çok büyük bir değer kazanabilir. Buna en iyi örneklerden bir tanesi de üzümdür. Üzümde resveratrol diye bir madde vardır. Üzümü yıldız yapar. Üzümü inanılmayacak kadar güçlü yapar. Merak eden olan olursa üzüm ve otadamı yazdığı zaman o videoyu da seyreder. Onun için bitkilerin yapısını güçlü yapan içindeki donanım ve e, kimyasaldır. Bu çaydaki önemli olan antivirallerden bazıları urosolik asit, erogenel, adenin ve grapranindir.
Ve buna benzer altı yedi daha bitkiler vardır. Biz bunları dağıttığımız zaman dengeli olarak biberiye ile adaçayı yan yana geldi. Kekikle lavanta yan yana geldi. Ginsengle civan perçemi yan yana geldi. Sarı kantaronla okaliptus yan yana geldi. Ne oldu? Dört tane antiviral çayımız oldu. Bu çayların her birine meyan kök ekliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki, otadamı bu nereden çıktı? Evet, meyan kökü yapılan araştırmalarda antiviral özelliği çok yüksek bir bitki. Biz bu karışımlara koyaraktan bizim çayımızın sinerjik etkisini artırıyoruz. İşin bu kısmı önemli. Çünkü bu çay daha antiviral özelliği çok yüksek hale geliyor ve savaşır duruma geliyor. Ve her zaman şifa dozdur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bir bitki çok yararlı diye çok içmemiz gerekmiyor. Bu karışımlardan birini bir su bardağı günlük içmeniz doğal ve normaldir. Otadami kanalına abone olun. Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanır. Bilimsel verilerle hazırlanan kanallara destek verin. O kanallar ben büyüsün istiyorum. Hipokrat'ın bir sözünü yüzlerine lütfen değerlendirin. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Notlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.